Merhaba arkadaşlar. Bugün biz kutu açılışı yapacağız.
Bugün senin...
Doğum günüm.
Evet arkadaşlar, bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Ve bugün Barış Kaan'ın doğum günüydü.
Evet.
Evet, gel bakalım.
Bir de su bak.
Ee, ne renk onlar?
Yeşiller, beyaz.
Hangi takım?
Bursa Spor.
Evet, hadi bakalım. Kutu açılışı yapacağız biz bugün. Barış Kaan'ın doğum günüydü arkadaşlar. Ne aldık? Şuradaki oyuncaklardan aldık. Nerf tabanca aldık. Bakalım içinden ne çıkacak?
Ben açacağım.
Mahallemizin ve Bursa'nın oyuncakçısı Can'da Oyuncak hediye paketlerimizi yapmış. Hadi bakalım. Ne yaptın bugün doğum gününde? Bu arada onları açarken anlat bakalım.
Evet. Yoros pastayı aldınız.
Roblox pasta başka.
Üfledik Yusuf Uyas'ta Ümeseme'ye ben pastamı.
Evet. Evet.
Ondan sonra yedik pastayı.
Yediniz. Güzel miydi pasta?
Evet.
Neyliydi?
Muzlu.
Başka?
Ama ben muzu çıkardım.
Aferin. Sonra nereye gittik? Neler yaptık?
Ee,
Kimlerle nereye gittik?
Uyas da e, hmm,
Gezmeye gittik. Bahçemiz diye bir yere gittik.
gezme.
Açalım mı?
Evet, ilk önce büyüğünü açacağım.
Tamam.
Sen küçüğünü.
Şuradan açab- Şuradan açabilirsin. Bak, yardımcı olayım ben sana. Ben bunu mu açayım? Küçüğü ben mi açayım?
Evet.
Küçüğü bana mı aldın sen?
Evet.
Ben Barış Kaan'a bunu aldım. Barış Kaan da bana bunu <laughs> aldı arkadaşlar. Dedi ki beraber savaşacağız. Sence bugün kim kazanacak?
Ben.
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 Bugün doğum günün diye sana kolaylık sağlamayacağım çocuk. Evet, açalım bakalım. Oo.
Dinozor.
Bakalım bakalım, bir göster bakalım. Dostum aç, kaldır bakalım bir görelim. Şöyle tut bakalım bir, neyliymiş bu şöyle. Ama görmüyoruz. Şöyle tutalım. Dino Squad. on iki mermisi varmış. Evet, bakalım bakalım ben.
Kendi de duyuyor.
Evet, benimkine bakalım. Aa, benimkisi neymiş? Elite Junior Explorer. sekiz mermili benimkisi. Şu poz ver bakalım nerflerinle.
Benim on iki.
Evet, hazır mısın? Aa, bu arada bir fotoğrafını çekeyim. Poz ver bakalım dostum.
Bekle orada oturma.
Orada dursun mu? Duramaz orada. Durmaz orada. Ha, oraya koyacaksın. Tamam, hadi bakalım. Ah. Hadi ver pozunu bakalım bu arada.
Onu da aldık çünkü yine.
Evet.
Üç tane aldık.
Evet, şimdi açacağız bakalım. Ee, şunu bir şöyle koltuğun üstüne atalım.
Benim on
Bence bunları böyle bir şöyle yapalım. Şu poşetin içine, kağıtlarını poşetin içine koyabilir miyiz?
benim ateşlerim nerede?
Evet, seninkisi burada içindeymiş. on iki tane var. on iki tane var ateşlerin.
Ateşli.
Şu çöplerini, çöplerini poşete dolduralım.
Nerede?
Anne kızmasın bize. Getir getir çöplerini poşete dolduralım önce. Hadi ben açayım, sen çöpleri poşete doldur.
Hayır ben.
E, tamam sen aç o zaman.
Sen de ol.
Ben bakayım, sana yardımcı olayım. Nereden açman gerektiğini söyleyeyim sana.
Hayır ben biliyorum.
Şurada bant var biliyorsun ama bak.
Sekiz tane dok on iki tane.
Şöyle bak, şurada bant var.
Ben açayım bantı.
Ee, şöyle yapalım bir dakika. Ben makas getireyim, sana yardımcı olayım, olur mu?
Ben ama keseceğim.
Bekle. Bu çok sivri makas biliyorsun.
Ama.
Bu bizim de.
O.
Hayır. Bak ben buraları sana yardımcı olmak için açacağım. Sen sonra gerisini, tamam mı? Bak.
O benim ama.
Tamam, oyuncak senin olabilir. Ben sana destek amaçlı.
Benim makasım ama.
Değil, senin değil, bu bizimkisi.
Şimdi
Bu bizim. Bak gördün mü? Galiba burada ateşleme şeylerim burada.
onu kessene.
Sakin ol. Keser misin diyecektin galiba.
Keser misin baba?
Teşekkür ettim. Şöyle bunu kesemedim de bir dakika bakayım.
Açacağım.
Hı.
Oo mavi ta sayı da mavi.
Oo güzel. Kaç tane? Say bakalım kaç tane varmış.
Yeşil de bir ay karışık mı?
Say bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Tamam, şimdi çöplerimizi poşete koyuyoruz. Hadi bakalım lütfen.
Ama ben hepsini koyamam.
Lütfen, lütfen. Ben de o arada senin nerf'ünü açıyorum. Hadi bakalım. De, yardımcı olmak ister misin bana?
Aa, ben açacağım.
Evet. Tamam. Burayı da kestim. Al bakalım.
Aldım.
Süper. Ama poşeti tut o zaman, ben bunları koyabileyim.
Nerfleri ben koydum.
Poşeti açar mısın? Yardımcı ol. Getir.
Sen de bana yardım.
Tamam, ben sana yardımcı olacağım. Şöyle, evet. Bak şimdi bunu buraya koyduk. Aferin sana. Evet, doldur bakalım. Doldur, doldur, doldur. Arkanda da var. Vay, süper.
İlk önce bunu
Bunlar evet buraya galiba. Bunlar buraya. Evet. Bak bunlar buraya oluyor. Evet, senin dediğin gibi. Gel bunları doldur. Buraya diz bakalım. Bunları buraya diz.
ben dizeceğim. Yapma sen.
Tamam diz. Ee, ben kendiminkini ben kendiminkini açıyorum o zaman.
Öbürlerini ye.
Ya da sen açmak ister misin?
Ben açacağım.
Tamam, sen aç o zaman bunu da.
Çünkü benim doğum günüm.
<laughs> Senin doğum günün, hadi bakalım. Ama ben oyunu kazanacağım galiba.
Baba ondan ne olacak?
Onları da arkaya. Bak arkada değeri var böyle. Al. Açtım. Bunu da açmak ister misin? Diz onu, sonra bunu açalım. Arkadaşlar benimkisi de çok hoşuma gitti yalnız. Rengi falan çok güzel. Barış Kaan'ınki büyük. Ee, fakat benimkisi...
Ay benim güzel.
Tamam, seninkisi sana güzel.
Nerede rengi? Ben açayım rengini, ben de koyacağım.
Sen önce bunları diz. Seninkileri diz bakalım. Kaç tane oldu? on iki tane mi oldu? Ben dizeyim mi geri kalanlarını?
Ay ben.
E diz o zaman. Önce bir işi bitir ondan sonra. Evet.
Evet, süper. Şimdi bunu kaldıralım kenara.
Hmm.
Evet.
Senin lacivert.
Tabancayı önce çıkar. Tabancayı çıkarmak ister misin? Aa süper.
Lacivert.
Benimkiler lacivert, seninkiler turkuaz, mavi, yeşil gibi.
Mavi.
Benim kaç tane var say bakalım. Benimkisi kaç taneymiş sayar mısın?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
sekiz. Senin on iki.
on iki.
Benim sekiz.
sekiz.
Sen benden dört mermi daha fazlasın.
Nereye koyacağım?
Çektin mi? Ee, şöyle mi acaba? Çekiyoruz bir dakika. Şuraya dörder dörder koyuyoruz herhalde. Dur bakalım.
Ben koyacağım.
Hmm. Çektim. Yerleştir bakayım buraya.
Onu buraya.
Şuraya, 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 şuraya.
Onu ondan ben koyacağım.
Evet. Tamam. Evet.
Öyle.
Aa süper, böyle doğru. Tamam. Evet.
Öbür ye.
Hı.
Öbür ye.
Tamam.
Buraya.
Onları yok, oraya koymuyoruz galiba. Aşkım oraya koymuyoruz. Bir saniye bakayım. Bu nasıl atıyor şimdi? Şimdi buraya buraya koyduk dört tane.
Pardon, pardon.
Bakalım bir deneyeyim mi?
Evet.
Şuraya da çekiyor muyuz acaba? Şunu çekiyor muyuz? Şurayı çek bakalım şöyle.
Bekle ben açacağım.
Çek bakalım. Tamam, bırak. Basıyorum ben. Bakayım atıyor mu? Aa, birer birer atıyor. Bak bak. Bak. Ha, bir daha çekiyoruz. Her atışta çekiyoruz. Çek. Çek. Atıyorum.
O.
Süper. Çek bakalım bir tane daha. Bir tane daha çek. Oo, ben kaybederim oğlum böyle sürekli çekip atacaksan. Bir tane daha çek. Ben kamerayı tutuyorum o ara çünkü. Aa, güzel. Çek şimdi bir tane daha. Tamam, şimdi doldur. Bu böyle. Seninkine bakacağız. Gel bakalım. Seninki nasılmış?
Bekle doğrayayım.
Bir saniye, bir saniye. Bak bak, seninkini hallet bakacağız. Gel.
Benim çok büyük.
Şöyle yapabiliriz. Bir saniye. Şimdi sen tut bakalım kamerayı.
Ben...
Kamerayı sen tut. Şöyle tut. Hiçbir yere dokunmadan. Tabancanı göster. Hı.
Bekle bir işi düştü.
Tamam, düşsün. Hallederiz onu. Ver bakalım. Tabancayı göstersen sadece.
Bak.
Evet, kameraman Barış Kaan.
Ay.
Aferin. Şöyle. Aa, süper. Bununki de arkadaşlar herhalde şöyle oluyor. Olabilir diye düşünüyorum.
Nasıl?
Babacığım kameranı göstereceksin sen. Evet, şimdi bunu halledeceğiz. Ve oyunumuza başlayacağız. Şöyle bakalım bir dakika.
Bekle onu yapayım hadi. on iki tane vuracağım.
Benimkini çözdük mü? Doldur bakalım benim dört taneyi. Benim dört taneyi doldur. Benim dört taneyi doldur.
Ne?
Ben o ara seninkileri dolduracağım. Barış Kaan'ınkileri de buraya dolduracağız arkadaşlar.
Hayır benim senin sekiz tane.
Ee, muhtemelen şunu şöyle çekeceğiz. Buraya dolduracağız bunların hepsini. Sonrasında savaşa başlamış olacağız.
Öpeyim abi.
Evet, Barış Kaan'ınkini de çözdük. Bize göster bakalım. Seninkini nasıl yapacaktık? Evet, bu süper.
Böyle.
Buradaki bir dakika. Şuradaki beyazı çekiyoruz arkadaşlar. Öne doğru açılıyor. Sonra nereden dolduruyoruz? Doldur. Mermilerini getir.
Mermi geldi.
Burada, burada seninkiler. Babacığım. Seninkiler bunlar ya.
Ama öbürleri üç tane nerede?
Buradan şimdi üç tane alıyorsun. Buraya koyuyorsun. Burada üçlü oğlum. Bak görüyor musun? Şimdi buradan evet al üç tane.
Ama onda
Al üç, üç tane al. üç tane.
ama bunda ne olacak?
Evet. Tamam, şimdi buraya takıyorsun. Onlar senin yedek mermilerin hayatım. Koy. Süper. Koy öbüründe. Evet, kapatıyoruz. Bak kapattık. Ve çekil bakalım.
Hayır ben
Gösteriyorum. Sonra sen devam edeceksin. Bak bakalım. Vay Barış Kaan, sana atıyorum.
Hayır.
<laughs> Atayım bir tane.
Hayır.
Hoppa.
Elimi acıttı.
Sonra buraya tekrardan çekiyoruz. Evet. Hazır mısın? Atıyorum. Hop. Şunu çekiyoruz arkadaşlar ateş etmek için.
Acıtıyor.
Bunu çekiyoruz. Bu şekilde atıyoruz. Biz silahları test edeceğiz. Nerf tabancaları, Dino Squad ve ah Barış Kaan beni vurdu. Benimkisi neydi? Elite Junior Explorer. Ah Barış Kaan.
Onları sen yapacaksın.
<laughs> Evet, onları ben yapacağım babacığım. Evet. Barış Kaan da bana atıyor arkadaşlar. Biz oyun oynamaya başlayacağız.
Şimdi bir dakika. Sana uyuyacağım.
Siz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Ve birazdan büyük mücadele başlıyor. Tekrar doğum günün kutlu olsun Barış Kaan. İyi ki doğdun. İyi ki bizim oğlumuz oldun. Hadi bakalım. Bay bay.
Bye bye.
Aa, şunlarla bir tane de fotoğraf çekebilirim istiyorsan. Nerf'leri al eline. <laughs> Evet, Barış Kaan şimdi tutuyor. Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Uf.